Beri vermiş olduğumuz kentsel dönüşüm mücadelesinde yönetim erkinin fütursuzca saldırıları 5 yıldan beri devam etmekte. Hiçbir şekilde muhatabımız olmayan bir parti bizim vermiş olduğumuz bu mücadelede haksız bir yere derneğimizin haklı mücadelesini teşhir etmeye kalkmış ve o dönemde başkanı bulunan arkadaşımızı isim vererek teşhir etmeye ve hedef göstermeye çalışmıştır. Bunu kınıyoruz ve kendilerine yakıştıramıyoruz. Bu anlamda bir basın açıklaması yapmayı gerekli gördük ve bu metni ismini teşhir etmeye çalışan Pevrüldane Dündar arkadaşımız size okuyacaktır. Teşekkür ediyorum.
Basına ve kamuoyuna rantçılara verdiğimiz rahatsızlıktan dolayı özür dilemiyoruz. Tozkoparan ve Mehmet Nefi Özmen Mahalleleri Kültür ve Dayanışma Derneği'nin kurulduğu Mart 2009 tarihinden bu yana en temel ilkesi tüm mahalle halkının sosyal, kültürel, ekonomik, eğitim, hukuk ve barınma konularında haklarını meşru platformlarda sonuna kadar savunmaktır. 5. yılını doldurduğumuz 5. yılını doldurduğumuz mahalle halkıyla paylaştığı doğrularla taviz vermeden doldurduğumuz bugünlerde iktidar partisi olan AKP tarafından şuursuzca bir saldırıya uğradık. Bakanlar Kurulu'nun mahallemiz için vermiş olduğu riskli alan kararına dernek olarak Danıştay'da dava açmamız belli ki iktidar partisini onun il ve ilçedeki temsilciliklerin hesaplarını karıştırdı. Halen Danıştay Başsavcılığı'nın derneğin ileri sürdüğü kararların doğrultusunda Bakanlar Kurulu'nun riskli alan kararının iptali yönünde görüş belirtmesi, Tozkoparan Derneği'ne afişli ve şuursuz saldırıyı yapanların iradelerini tamamen kaybetmelerinin nedeni olmuştur. Yapılan afişli ve şuursuz saldırıda sözüm ona derneğimiz depreme dayanıklı evlerin yapılmasını engelleyen bir kurum olarak gösterilmektedir. Tozkoparan'ın birçok yerine asılan bu gerçek dışı, asılsız ve şuursuz saldırıyı kınıyor ve gerekli hukuki mücadeleyi başlatacağımızı buradan ilan ediyoruz. Tozkoparan ve Mehmet Nefi Özmen Mahalleleri Kültür ve Dayanışma Derneği'nin güzel kişiliğine ve onun başında bulunan şahıslara yapılan saldırıyı tüm Tozkoparan halkına yapılan bir hakaret olarak algılıyor. Mahalle halkımızı Tozkoparan'ı büyük bir rant kapısı olarak görenlere karşı uyarıyoruz.
Ranta ve rantiyecilere karşı beraberce mücadele edelim. Tozkoparan halkının ve derneğin talepleri aşağıda sıralanmıştır. Bu talepler 30 Mart yerel seçimleri öncesi 5 siyasi partiye gönderilmiş olup alınan cevaplar da aşağıda belirtilmiştir. Tozkoparan halkının 30 Mart yerel seçimleri öncesi siyasi partilerden talepleri ve partilerin cevapları. 1. Tozkoparan halkının ve temsilcilerinin, başta Tozkoparan Kültür Dayanışma Derneği olmak üzere kentsel dönüşüm projelerinde taraf kabul edilmeleri. 2. Tozkoparan'ın yaşam ve sosyal donatı, bahçe, park, spor, sağlık ve kültür alanlarına dokunmayan, yok etmeyen projelerin oluşturulması. Tozkoparan halkının komşuluk ilişkilerinin yok edilmemesi. 4. Uzun yıllar Tozkoparan'da oturan kiracıların ve esnafın kazanılmış haklarının yok sayılmaması. 5. İnsanların kentsel dönüşüm projelerindeki bilgisizliklerinin ranta dönüştürülmemesi. 6. 45-50 yıldır yaşam biçimi oluşturmuş insanların gökdelen misali çirkin, konserve kutusu görünümlü binalara sıkıştırılmaması. Tozkoparan'ı insan yoğunluğu alarak yaşanmaz hale getirmek isteyenlere geçit verilmemesi. 7. Tozkoparan mahallesinin ve halkının kentsel dönüşüm projelerini hızlandırmak amacıyla itibarsızlaştırmaya çalıştırılmaması. 8. Tozkoparan halkının bütün barınma ve sosyal haklarının gözetilmesi. 9. Tozkoparan'ın yeşilinin, ağacının, çiçeğinin, böceğinin kentsel dönüşüme kurban edilmemesi. 10. Kentsel dönüşüm değil, yerinde dönüşüm uygulanması, yani mahalle halkının yerlerinden edilmemesi. 11. Nedeni ne olursa olsun yeni ve daha büyük daire veriyoruz diyerek halktan para talep edilmemesi.